Ankara'ya uzanacağız. Bir milyonlarca memur ve emeklinin maaşına yapılacak zam. üç Temmuz çarşamba günü açıklanacak. Haziran ayı enflasyon rakamları ile birlikte biliyorsunuz netlik kazanacak. İlter Yeşiltaş muhabir arkadaşım bizi bekliyor. Muhtemel rakamlar neler, neler konuşuluyor, son durum ne diye soracağız. İlter, hoş geldin yayına. Seni dinliyoruz.
Can Helvacı, yirmi milyon, yaklaşık yirmi milyon kişinin gözü çarşamba gününde. Çünkü çarşamba günü senin de belirttiğin gibi enflasyon rakamları açıklanacak ve memur ve emekli vatandaşların zam oranları belli olacak. Peki Temmuz ayı itibariyle nasıl bir tablo önümüzde olacak? Bunu konuşacağız. Konuğumuz İsa Karakaş, Sosyal Güvenlik Başuzmanı. İsa Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi yirmi milyon kişi, belki daha fazla kişi ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. Ee, çarşamba günü ne olacak ve Temmuz ayı itibariyle e, nasıl bir tablo ortaya çıkacak?
Evet. Temmuz ayı gerçekten son derece önemli. yirmi milyon dediniz. Bunların üzerine altmış beş yaş aylığı alanlar, engelli aylığı alanlar, evde bakım parasını alanlar ve diğer e, mesela kıdem tazminatı dahil baktığımız zaman neredeyse tüm çalışanları, tüm sosyal yardım alanları, memurları ve emeklileri ilgilendiriyor. TÜİK enflasyonu o kadar önemli. Şimdi e, altı aylık enflasyonu baz alıyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayı enflasyonu zaten kesin. Bugün itibariyle elimizdeki e, net olan rakam S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki. Yani bugün itibariyle yüzde yirmi iki nokta yetmiş ikilik zam S S K ve Bağkur emeklilerinin cebinde.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayı, yani beş aylık
Mayıs ayı beş aylık diyoruz. Yine beş aylık memur ve memur emeklisi için de baktığımız zaman yüzde on yedi nokta otuz sekiz. Neden? Yasadan kaynaklanan bir fark var. Memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme geçerli. Dolayısıyla arada bir fark var. E, hal böyle olunca enflasyonun altında oluyor. Şimdi bunları bir değerlendirme yaptığımız zaman evet, üç Temmuz, üç Temmuz Çarşamba günü sizin de ifade ettiğiniz üzere TÜİK Haziran ayı enflasyonunu kesinleştirdiği zaman elimizde ne olacak?
S S K Bağkur'dan başlayalım hocam öncelikli olarak.
Yasa gereği otomatikmen yapılan güncelleme netleşecek. Netleşecek. Ama buna refah payı dahil değil. Devletin vereceği destekler dahil değil. Biz sadece yasa gereği yapılması gereken otomatik ödemeleri baz aldığımız zaman Haziran ayı enflasyonu benim yapmış olduğum hesaplamalara göre S S K ve Bağkurlar için yüzde yirmi altıya kadar çıkabilir. Biz buradaki tablomuzda neyi aldık? En düşük ihtimali aldık. En düşük ihtimal yüzde yirmi beş civarı bir evet. rakam olacak. Biz en düşüğünü aldık ama beklenti yüzde yirmi altıya yakın olacağını söyleyebiliriz. Memur ve memur emeklileri için baktığımız zaman şimdi biz beş aylık zaten yüzde on yedi nokta otuz sekiz, En düşük rakamı söylüyoruz burada. Ne kadar burada? En düşük rakam yüzde yirmi gelebilir. Benim yapmış olduğum en son hesaplamaya göre, biliyorsunuz Haziran ayının son haftasında akaryakıta da zam geldi. Bunu da göz önünde bulundurduğumuz zaman memur ve memur emeklileri için yüzde yirmi nokta kırk civarı bir e, zam bekliyoruz.
Evet. Şimdi maaşlara e, rakım olarak ne kadar yansıyacak hocam? İşte yüzde yirmi beş zamla birlikte e, şu kadar alan e, memuru maaşı şu kadar olacak şeklinde bir e, değerlendirme yapabilir miyiz?
Evet. Örnek verelim. Mesela bir öğretmeni göz önünde bulundurduğumuz zaman e, kırk bin lirayı aşacak. Böyle bir e, rakam var. Yine S S K Bağkur emeklilerinin maaşları biraz farklılık arz ediyor. Neden?
Açalım hocam isterseniz.
dört milyona yakın S S K Bağkur emeklisi bizzat kendi çalışmasından dolayı maaş alanlar var ve hak sahibi, yani dul ve yetimler var. dört milyona yakın bunların maaşı, şu andaki en alt maaşı ne kadar? on bin lira. Ama normal bir hesaplama yapmış olsaydık yasaya göre aslında on bin lira değildi. En önemli soru bu. Yani kök maaşı düşük olanlar diye bahsettiğimiz grup var. dört milyona yakın bir grup var. Bunların maaşına otomatikmen yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi altı gelen zamı yansıtılacak mı? Bununla sınırlı kalacak mı? Kalmayacak mı? Hmm. Burada çok önemli bir problem var. Mesela yüzde yirmi beş kabul edersek kök maaşı sekiz bin olanlara yüzde yirmi beşlik bir zam yaptınız mı? Zaten on bin lira. Dolayısıyla sıfır zam çekmiş olurlar. Geçen sene iki bin yirmi üç Temmuz'da böyle bir durum oldu. Ancak biz burada özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın devreye gireceğini, bu alt tabanın yükselteceğini bekliyoruz. Çünkü e, AK Parti teşkilatı olsun, milletvekilleri olsun bu konuda son derece hassas ve dolayısıyla e, kök maaşı düşük olan e, emeklilerimize devletimizin yine sahip çıkacağını ve bunların e, yükseltileceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada şöyle bir senaryo var. Yani bu zamlar nasıl yapılıyor diye baktığımız zaman, biliyorsunuz ben yirmi sekiz yıl Sosyal Güvenlik Kurumu'nun baş müfettişini yapmışım bu oyla şeyle ilgili.
Evet.
Bazen yanlış yorumlar yapılıyor işin ehli olmayanlar. Nasıl yapılıyor?
Nasıl yorumlar oluyor?
Örnek. Şimdi şöyle yapalım. Normal maaşı on bin T L olan bir kişi önce oransal zamın uygulanması gerekiyor. Yine kök maaş diyelim ki sekiz bin T L. sekiz bin T L önce oransal zamın uygulanması yasal bir zorunluluk. Maaşı sekiz bin lira olan bir kişi, kök maaştan bahsediyor, S S K Bağkur.
Evet.
sekiz bin T L ise yüzde yirmi beş oranını uyguladık. Ne kadar oldu maaş? on bin T L. Şimdi hali hazırda zaten on bin lira maaş. Bu on bin liranın sekiz bin T L'si kendi çalışmasından dolayı yasal gereği, iki bin T L'si devletin vermiş olduğu bir destek. Dolayısıyla sekiz bin liraya e, yaptığınız zaman, devlet desteğini vermediğiniz zaman sadece on bin lirayla sınırlı kalacak. Burada iki formül söz konusu. Şimdi yuvarlak rakam olduğu için sekiz bini söylüyorum. sekiz bin kök maaş, iki bin şu anda devlet desteği var. Ne kadar maaş? on bin lira.
on bin.
Şimdi birinci formül şu. dört milyona yakın olan kişilerin sıfır zam çekmemesi için enflasyonla mücadele göz önünde bulundurularak en kötü senaryoyu söylüyorum. sekiz bin, yüzde yirmi beş uyguladın, ne kadar? on bin oldu. iki bin lira zaten alıyordu. Bu önceki destek aynen bırakılırsa maaşı on iki bin olacak. Dolayısıyla yedi bin olanlar biraz daha düşük olacak. Bu durumda dört milyonun altında böyle sıfır zam çekecek kimse kalmaz. Böyle bir formül var.
Bu kötü senaryodan bahsediyorsun.
En, en kötü senaryodan bahsediyorum.
İyi senaryodan bahsedelim hocam.
İyi senaryodan ise, iyi senaryodan ise e, maaşların belirli bir sınıra çekilmesi yönünde özellikle az önce de ifade ettiğim üzerinde teşkilatın, milletvekillerinin, Cumhurbaşkanlığı bileşenlerin talepleri var. Bir de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda hassas. on bin T L'nin mutlaka yukarı çıkaracağını bekliyoruz. Bütün kulis bilgileri de o yönde. Dolayısıyla minimum bir on iki bin beş yüz T L'lik bir sınıra kadar çıkarılma durumu var.
Peki.
Ancak burada on iki bin beş yüz lira çıkardık. Kök maaşı altı bin yedi bin olan da on iki bin beş yüz, kök maaşı on bin olan da on iki bin beş yüz olduğu zaman orada e, nimet külfet dengesi diyoruz emeklilikte. Siz ne kadar prim ödediniz? Hangi maaş üzerinden ödediniz? E, bunun karşılığını almanız lazım. Dolayısıyla üstteki gruba da aradaki makası açmayacak şekilde bir zam verilmesi söz konusu olacak. Son bir şey söyleyelim, çok önemli.
Çok kısa hocam, bitti süremiz. Bir cümle.
Memur emeklilerinin hassas durumu var. Memur emeklilerine baktığımız zaman bakın burada yüzde yirmiden bahsediyoruz. <clears throat> En son iki bin yirmi dört Ocak ayında S S K Bağkur maaşı ne oldu? Memur emeklilerinin altında kaldı ama ne yaptı Sayın Cumhurbaşkanımızın devreye girmesiyle on bir buçuk puan farkı verilerek eşitleme yapıldı. Dolayısıyla memur emeklilerimiz için de aynı şekilde eşitleme bekliyoruz. yüzde yirmi yerine S S K Bağkur emeklileri yüzde yirmi altı olursa yüzde yirmi yerine yüzde yirmi altılık bir zam söz konusu olabilir.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
E, konuğumuz İsa Karakaş'tı, Sosyal Güvenlik Başuzmanı. Malum üç Temmuz'da enflasyon rakamları açıklanacak ve aşağı yukarıda tablonun da bu şekilde olması bekleniyor diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.